Safiye'nin ilk ve son aşkı Naci Hoca. Kendisine has havasıyla, bakışıyla, duruşuyla son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri o. Peki gerçek sevginin vücut bulmuş hali olan Naci karakterine hayat veren Deniz Tansel Öngel aslında kim? Gelin yakışıklı oyuncuyu daha yakından tanıyalım. Deniz Tansel Öngel doğduğunda tarih 24 Eylül 1976'ydı. Yani kendisi aşkın, sevginin, güzelliğin gezegeni Venüs'ten nasibini fazlasıyla almış bir terazi burcu. Yakışıklı oyuncunun nereli olduğunu merak ediyorsanız orası biraz karışık. Babaannesi Selanik göçmeni, anneannesi Mısırlı, dedesi Lübnanlı, kendisinin de Kilisli olduğu biliniyor. Masumlar Apartmanı son dönemin en çok izlenen dizilerinden biri. Deniz Tansel Öngel'in bu dizide yer alması bir anda yıldızının parlamasını sağladı ama aslında o uzun süredir bu sektörün içinde. Tiyatro ve dizi oyuncusu olan Öngel, 2000 yılında Trabzon Devlet Tiyatroları'nda göreve başlamıştı. Şimdilerde ise İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda görevini sürdürdüğü bilinmekte. Ayrıca daha önce Yazın Öyküsü, Benim İçin Üzülme, Muhteşem Yüzyıl gibi dizilerde rol almıştı. Ayrıca son dönemin bir diğer sevilen dizisi Kırmızı Oda'da da kısa bir süre izlemiştik onu. Psikolog Piraye'nin kendisini aldatan eşi Tarık'a hayat vermişti. Oyunculuk konusundaki yeteneği tartışmaya kapalı bir konu tabii. Ancak yetenekleri sadece bununla sınırlı değil. Deniz Tansel Öngel'in 10 parmağında 10 marifet var desek yeridir. Kendisi bağlama, ut, yan flüt, melodika, gitar, klarnet ve ney çalabiliyor. Yok artık dediğinizi duyar gibiyim ama dahası da var. Oyuncunun spora olan merakı ve yeteneğini de görmezden gelemeyiz. Hayatının her anını dolu dolu yaşamak isteyen Deniz Bey aynı zamanda tam bir doğa ve kamp aşığı. Aşk demişken aşk hayatından bahsetmezsek olmaz. Deniz Bey şu an bağlı olduğu menajerlik şirketinin sahibi Neşe Çakır'la mutlu bir beraberlik yaşıyor.
Ama geçmiş zamanları şöyle bir inceleyince Deniz Bey'in oyuncu Özge Özder'le düğün fotoğrafları çıkıyor karşımıza. İkili 2007 yılında dünya evine girmiş ancak 2010 yılında boşanmıştı. Peki siz Deniz Tansel Öngel'in oyunculuğunu nasıl buluyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz içeriklerin devam etmesi için videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.